Kilauea Yanardağı bir kez daha faaliyete geçti. Gökyüzü kızıla büründü. A B D'nin Hawaii adasında bulunan ve dünyanın en aktif volkanlarından biri olan Kilauea Yanardağı bir kez daha harekete geçti. Peş peşe patlamaların yaşandığı yanardağda lavlarsa seksen metre yüksekliğe ulaştı. Kilauea Yanardağı görsel bir şölen sunsa da çevreye yayılan volkanik dumanın tehlikeli olabileceği vurgulanıyor. Volkanik hareketliliğin iki bin yedi yılından bu yana halka kapalı olan bir milli parkta yaşanması ise olası bir faciayı önledi. Kilauea Yanardağı bin dokuz yüz yirmi dört ila bin dokuz yüz elli iki yılları arasındaki sessiz dönemi dışında düzenli olarak yaşanan volkanik patlamalarla biliniyor. Son olarak Haziran ve Eylül aylarında aktif hale gelen yanardağ, iki bin on sekizde yaklaşık üç ay süren bir patlama sürecinde yedi yüzden fazla evin yok olmasına yol açmıştı.